Herkese merhabalar arkadaşlar, ben Tahsinson. Bugün sizlerle birlikte sıfır gibi hesapla bir video çekeceğiz arkadaşlar. Neden sıfır gibi diyorum? Çünkü inanılmaz bir çok fazla karakteri olmayan bir şeydeyim, hesabımdayım. Diyemedim de ismini. Hesabımdayım. Destansılar var sadece. iki tane de süper ender var. Ve şurada da bakalım kimler varmış. Burada da Dynamike'ımız var. Dynamike'ı alacağız yine. Ve şurada şöyle bir önceki sezondan kalan 60. mega kutu falan var. Yani mega kutular falan var bunda da. Bunda da iyi yani. Şöyle bir şu tarafa biraz bakalım. Burada da 16'ya kadar gelmişiz. İnşallah güzel karakterler çıkar. Dynamike çıkacak en azından da bir tane daha, bir iki tane daha güzel karakter çıkarsa çok mutlu olurum ben de. Yanımda Ömer Faruk ve Recep Berkay var. Onlarla birlikte bu videoyu çekiyorum. Onlara da soracağım. Ömer, sence ne kadar karakter çıkar?
İki tane çıkacak Dynamite'la beraber. Bir tanesi efsanevi.
Hı hı. Bir tanesi efsane.
Ve o da üçüncü büyük kutudan çıkacak.
Oo, o kadar iddialısın. Berkay?
Bir iki tane karakter çıkacak. Bir destansı bir de efsanevi diyorum.
Oo, bir destansı bir efsanevi. Oo, bakacağız. Şöyle bir oranlara bakalım. Oranları yüksekti. 12, 20, 21.
12-21.
Yani
Buna da vermiyorsan.
bir efsanevi ver artık yani şuna yani.
Bence de.
Yani bir efsanevimiz yok mu ya?
Bir de buradan <laughs> çıkmış direkt ben önümüze.
<laughs> Şöyle direkt.
<laughs>
<laughs> Buna kime verelim? Verecek karakteri.
Bence hep Penny'e verelim.
Penny'e ver. Tamam, buna da Penny'e verme taktiği, tamam. Taktiğimiz Penny'e verme. <laughs> Hemen Penny. Tamam, Penny.
Hadi.
Büyük kutu. Oo, 63.
63 çıkmaz.
Vermedi. Vermedi, vermedi, vermedi.
Hadi.
101.
101.
Yuh ya, yuh.
Ve Dynamike gelecek şimdi.
Yuh ya. Şöyle Penny'mizi de alalım da şu Penny'ye verelim. Penny'yi fullleyelim ya. İşte Dynamike. Hayırlı olsun. <laughs> Kupa yolundaki. <laughs> Şu oranlarımıza bir bakalım. 3-4 tane kutu açtık çünkü.
Bence aynıdır ya. Aynen.
12, 21 aynen. Şimdi mega kutu açacağız ama. İlk baş şurayı mı açsak ya bunda?
Evet.
Burayı bitirelim mega.
Tamam.
Tamam.
O zaman dur ben değiştireyim.
Heh.
3'ten çıkar demiştim.
Evet tamam.
O 4 tane büyük kutunun ikincisinden çıkar diyorum. Şu 4 tane biriktirdiğimiz var ya önceki sezonda.
Yani oradan mı? Şuradan açacağım ama.
Aynen. Tamam.
Bir.
Buradan çıkmayacak. 10 hiç çıkmayacak.
Buradan hiç çıkmayacak diyor. Ya çıkmaz. 39.
Ömer.
<laughs> Bu ne ya?
Hadi
<laughs> 39 hadi bakayım.
Bence akım. Bence destansı olacak. Hızlı verdi çünkü.
Hızlı mı verdi?
Evet.
bir efsane.
Sen
Sandy! Sandy! <laughs> Efsanevi çıktı. Sandy çıktı. <laughs>
Ne oluyor?
Sen de çıktı. Efsanevi çıktı. Zaten çok güzel ya.
Sen de.
Ya bunu her zaman yapıyoruz ya.
Evet ya.
Efsanevi her zaman çıkarıyoruz ya.
Artık.
Artık bunu herkes öğrendi. Efsanevi her türlü çıkarıyoruz yani. Şöyle bir başlık da bu.
Oran kaça düştü acaba?
Efsanevi her türlü çıkarıyoruz. Bakalım orana da bakacağım. <laughs>
<laughs>
0.6.
Yine iyi.
Yine iyi bence. Yani 0.3 0.2 falan da olabilirdi.
Bence iki tane de Süper Ender daha verir ya. Daha çok kutu var.
Daha Süper Ender yok bunda.
Destansı daha verir ya.
Daha yeni başladık ki.
Bir destansı daha verir.
Kupa
Yani Süper Ender vermiyor.
çıkmaz.
Yani bunda taktik yaptık ama bak.
Ondan diyorum ben. Ha yoktur. 10 olmaz.
Bunda taktik yaptık, bir
Evet.
Aynen.
direkt çıktı. <laughs>
Bir de ikiden çıktı değil mi?
Ben 15 diyorum.
15 mi?
Evet.
Başka verecek diyorum bir de. Çok iddialı değil mi?
Daha öbür sezon da var Tahsin abi.
<laughs> Doğru söylüyorsun ya. Doğru var.
İki tane mega kutu var zaten öbür sezonda. Burada bir tane daha var.
59. Sandiye veriyor. Bak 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 bak. Taktik yapıyor Supercell. <laughs> Jeton.
Bundan çıkmayacak. Ha, yok, megadan çıkmayacak.
67. Buradan Mesut Özil'e tekrardan selamlar olsun.
<laughs>
<laughs> Şimdi bir oranlara bakalım ya. Ya zaten çıkmaz da. 0.6 ya. Çok düşük. Destansı çıkacak herhalde.
Çıktı zaten efsanevi.
<laughs> Ve işte bu kadar altın ver. Bana işte 370 altın ver işte ya. Yani şuna bak, süper enderlerden vermiyor ya.
15'te.
15'te mi çıkacak diyorsun?
Evet.
Bakacağız. 13 59.
Yok çıkıyormuş.
Buradan.
Buradan çıkıyor yani.
Evet.
76 yazdı. Aa, vermedi.
Çıkmadı.
Bu arada taktiğimiz neydi? Penny'e veriyoruz. Penny'e verdik, çıktı gördünüz arkadaşlar. Taktik bu. Efsanevi çıkarma taktiği. Siz de yapın, sizde de çıksın. <laughs>
7 13.
Oo, 7-13. Bir tane daha efsanevimiz yok mu?
<laughs>
<laughs> Çok fazla istiyoruz biliyorum. <laughs> 5.
5.
214. İşte 300 ver bana. 214 de verme. 300 ver oradan. 61.
61. 60.
60. Vermedi. Elmasımızı alalım. Hop.
Küçük kutu vermedi.
Küçük kutuda da vermedi. Vermeyecek herhalde.
Verecek ya.
Bizim olayımız Penny'ydi.
Penny.
Penny'ye veriyoruz. Dördüncü hesabında da efsane çıktı. Vay be. Şöyle bir bakalım. Şöyle bir 07 13.
7 13.
Güzel.
Bari Süper Ender ver. Niye vermiyor Süper Ender'i?
Yani Süper Ender ver.
6.
6.
6.
İşte geliyor Süper Ender'imiz. Hangisi vardı?
Ne gizemli çıkarmış.
Jack çıkacak bence. Jack yoktu.
Rico falan yok muydu Rico?
Yok, Rico var. Penny'de Rico var.
Daryl o zaman.
Ben Jackie dedim.
Gizemli çıkabilir mi?
K.
Carly. Carly çıktı. Güzel. Yani Süper Ender vermiyordu yani. Şöyle bir oranlara da bakalım da. 0.6.
6'ya görüştü.
Yani düşeceği belliydi. Allah'ın emriydi de zaten. Bakalım şöyle. Carly, Rico, hiçbir şey yok ki.
Penny hani Rico ile Penny var demiş.
Yani Süper Ender yok, efsanevi var yani.
Aynen.
İnanılmaz yani. 30 30 üst üste.
31. Karakter çıkıyor.
Üst üste karakter verme challenge.
<laughs> Size karakter vermeye çalış.
<laughs> Taktik yaptım, karakter çıktı.
Jackie.
Jackie. İki Süper Ender aynı anda çıkardık ya. Hemen böyle herhalde bir beddua etmemiz gerekiyor herhalde Süper Ender'e.
<laughs>
Supercell'e. <laughs> Beddua edince arkadaşlar bakın gördünüz. Aynı anda verdi.
Bir de buradan da 6 yazıyormuş. 5.
5 artık yazmasın. Artık lütfen yazmasın yani.
Bitti.
Daha 4 tane daha, daha 4 tane daha var.
<laughs>
98 vermez 98'e.
98.
Nerede verecek? Hadi bir sendimiz yok mu? Sendi'yi çıkardık ama.
49.
Sendi'ye güç puanı yani oradan yani. Haydi. 46.
46. Ay bir an çıkmadı gibi bende.
40.
Oo, çıkıyor. Ne oluyor?
Dur. Dur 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 dur. Dur.
Ne çıkıyor?
Heyecanlandık dur.
Destansı falan.
Heyecanlandık. Tamam, heyecanlandık.
Evet. Gizemli.
Mr. P!
Mr. P! Bu nasıl video ya?
Mr. P!
Bu nasıl video? <laughs> Sen de çıktı. Hayır, ilk baş Mr.
Mr. P!
P'yi ver yani. Sonradan niye veriyorsun? Bu nasıl video arkadaşlar ya? İlk önce efsanevi veriyor, sonra gizemliyi veriyor.
Bilmiyorum.
Bu nasıl video? <laughs> Ben bir bakacağım oranlara ya.
O şimdi bak garanti 04 vardır.
0-3. <laughs> Çok düştü. Zaten düşerse düşsün yani. Çok iyi bir video oldu bence. 40.
40.
Aa, vermedi.
Aa, Rozet paketini açın.
Rozet bak, Mr. P'den vermiyor mu bir? El Primo.
Oo, El Primo'nunki çok iyi.
Bak, Penny taktiğiyle Penny verdi.
Penny. Tik yapıyor bir de.
Ama var ya, 5 tane karakter çıktı ve inanılmaz Sandy, Mr.
Şimdi Mr.
P ve 2 tane Süper Ender ve Dynamike.
P. O kadar kutudan 5 tane karakter çıktı ya.
İnanılmaz ama bence
Sıfır hesapta bu kadar çok vermezdi.
yani çok iyi bir video oldu bence. Evet arkadaşlar, yani biliyorsunuz artık her türlü efsanevi çıkarıyoruz. Eğer kanalımı keşfetmediyseniz hemen kanala abone olabilir ve videolara like atabilirsiniz arkadaşlar. Bir başka videoda görüşmek üzere, bay bay.